Ders kitabımızda sayfa 20'den başlayalım. Uzay teknolojileriyle başlıyoruz. Uzay araştırmaları bölümünü bu dersimizde tekrar etmiş olacağız. Galileo ilk teleskobu yapıyor. Teleskopla beraber uzay araştırmaları başlıyor. Etkin olarak başlıyor teleskopla beraber. Bu uzay araştırmaları yapılırken işte gözlemler önemli. Gözlemlerden sonra bazı uzay araçları kullanılıyor. Mesela yapay uyduların, uzay sondalarının, uzay mekiklerin fırlatılmasında roketler kullanılıyor. Roketleri takip eden ne var? Uzay mekikleri var. Uzay mekikleri yapılıyor. Uzay mekikleri yeniden kullanılabilme durumu var çocuklar. Bu önemli. Burayı çizebilirsiniz bunun altını. Uzay mekikleri yeniden kullanılabilen, büyük uyduları taşıyabilen araçlardır. Bakın uzay roketleri ne yapıyordu? Yapay uyduları, uzay sondalarını, bunları uzayla ilgili araçları gönderebiliyordu. Uzaya göndermemizi sağlıyordu. Fakat uzay mekikleri yeniden kullanılabiliyor. Farkı bu. Uzay mekiği de aynı görevi görüyor. Fakat roketten farklı olarak tekrar tekrar kullanabiliyor. Roket tekrar kullanılmıyor. Tek seferlik. Fakat uzay mekiği tekrar tekrar kullanılabiliyor. Bu da büyük uyduları ve uzay araçlarını taşıyan bir uzay aracı diyebiliriz uzay mekiği için. Daha sonra uzay sondası var çocuklar. Uzay sondası. Uzay sondası da bir gezegeni veya bir gök cismini incelemek için gönderilen uzay aracıdır. Mesela Mars'a bu şekilde uzay sondası gönderiliyor. O Mars'la ilgili, Mars'ın atmosferiyle ilgili, Mars'ın yapısıyla ilgili bize ne yapabiliyor? Bilgi verebiliyor. Yani bu konuda bilgi verebiliyor bize. Mars'ın atmosferinden veya Mars'taki topraktan numune alıp onu inceleyip onunla ilgili bilgiyi bize gönderebiliyor. Bu uzay sondasının görevi o çocuklar. Uzay sondasında insan yok. İnsansız bir uzay aracıdır. Yani gönderdik Mars'a veya Ay'a gönderildi. Ay'la ilgili işte istenirse toprağından, kaya yapısından veya işte atmosferinden numune alıp bunu inceleyip bunun sonuçlarını dünyaya gönderiyor veya fotoğraf gönderebiliyor. Uzay sondası bu. Bir de uzay istasyonu var çocuklar. Uzay istasyonu da uzayda kurulan daha büyük, astronotların gittiğinde içinde kalabileceği, içerisinde deneyler, bilimsel deneyler, araştırmalar yapabileceği bir büyük yapı. İçerisinde laboratuvarlar da var. Astronotlar dediğim gibi içerisinde kalabiliyor. Onlara bir yaşam alanı veya korunma alanı sağlayabiliyor. Bununla ilgili de ne var? Uluslararası Uzay İstasyonu var. Bunu bütün devletler bir araya gelerek yaptığı bir uluslararası uzay istasyonu var.
Uluslararası Uzay İstasyonu ile beraber de ne yapılabiliyor çocuklar? Bu araştırmalar yapılıyor. Buna birçok devletin katkısıyla yapılmış. Orada bilimsel deneyler, araştırmalar, işte astronotlar onun içerisinde kalabiliyor. Bir diğer uzay teknoloji aletimiz de yapay uydular çocuklar. Yapay uydular. Yapay uydular da insan eliyle, yani doğal olmayan bir gezegenin yörüngesinde dolaşan uydular ne oluyor? Yapay uydu oluyor. İnsan tarafından yapılan uydular yapay uydu bunlar. Dünyamızın yörüngesinde birçok yapay uydu bulunmaktadır. Bu alanda araştırma yapmak için burada bunun da altını çizebilirsiniz. TÜBİTAK Uzay Teknoloji Araştırma Enstitüsü kuruluyor. 1985 yılında kuruluyor bu enstitü. Daha sonra bu enstitü ile ilgili şöyle alacak olursam, bu enstitü kurulduktan sonra çocuklar devam edelim. Şöyle, evet, sayfayı da kaçırdık. Bir saniye. Evet. Evet, bu Uzay Enstitüsü kurulduktan sonra ben devam edeyim sayfayı bulana kadar. Uzay Enstitüsü kurulduktan sonra çocuklar diğer gelişmeler de oluyor. Yani Türkiye'de de yapay uydu çalışmaları başlıyor. İlk yapay uydumuz olan ne meydana getiriliyor? Siz söyleyin diyemeyeceğim çünkü mikrofonunuz kapalı. Bilsat uydusu oluşturuluyor. Bilsat uydusu gönderiliyor, uzaya gönderiliyor. Kısa bir süreli ömrü var. Fakat bu Bilsat uydusuyla beraber de ülkemizin ilk uydusu olarak yerini alıyor. Bu biraz gözlem ve keşif uydusu, Bilsat uydusu. Bununla beraber TÜBİTAK'ın gerçekleştirdiği bu uydu 2006 yılında ömrünü tamamlıyor. Bilsat uydusu 2006 yılında ömrünü tamamlıyor. Ömrünü tamamladıktan sonra da artık ne yapıyor? Ömrü bittiğinde uzayda uzay kirliliğini oluşturacak bir çöp haline geliyor Bilsat uydusu. Daha sonra Türkiye'nin yine uydu serüveninde ne var? Rasat uydusu meydana geliyor. Çocuklar, Rasat uydusu, evet, sayfamızı oluşturduk. Rasat uydusu var. Rasat uydusu da Bilsat'tan sonra 2011 yılında uzaya fırlatılıyor. 2011 yılında. Rasat uydusunun amacı da haritacılık, afet izleme, şehircilik, çevre planlama gibi alanlarda kullanım alanları bunlar 2011 yılında gönderiliyor. Halen daha Rasat uydusu aktif olarak görev yapmaktadır çocuklar. Şimdi Bilsat uydusu gönderildiğinde 2003'te gönderiliyor, 2006'ya kadar, yani 3 yıl gibi bir süre çalışıyor. Rasat uydusunun aslında ömrü Daha az düşünülüyor. Fakat 2011'de fırlatılmasına rağmen halen günümüzde çalışmasına devam ediyor. Yani bu alanda başarılı bir uydu diyebiliriz çocuklar. Bu alanda başarılı diyebiliriz bunun için. Devamında Göktürk 2 uydusu 2012 yılında fırlatılıyor. Bu da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görüntü ihtiyacını karşılamak için geliştiriliyor. Milli uçuş bilgisayarı ve yazılımlar kullanılıyor bu Göktürk 2'de. Bu da halen daha aktif olarak kullanılmakta. Bizim haberleşme uydusu olarak da ne var? TürkSat 3A, 4A ve 4B uydularımız var. Yine keşif ve gözlemde 2016-2017 yılında gönderilen Göktürk 1 uydusu bulunmaktadır diyebiliriz çocuklar bununla ilgili uydularımızı. Yani bizim o zaman uzayda aktif olarak bulunan 6 tane uydumuz bulunmakta. Ne bu uydularımız? Rasat uydusu, Göktürk 2, Göktürk 1 uyduları, 3 tane uydumuz var. Bunlar keşif ve gözlem uyduları. İşte haritacılıkta, diğer alanlarda kullanılan, askeri alanlarda kullanılan uydular. Haberleşme ve iletişimde kullanılan da 3 tane uydumuz var. Bu uydular neler? Haberleşme ve iletişimde TürkSat 3A uydusuyla beraber başlıyor. Şurada tekrar sizlere bunları gösterelim. Evet. TürkSat 3A uydusuyla beraber başlayan TürkSat 4A uydusu ve TürkSat 4B uyduları aktif olarak kullanılmaktadır. Bunlar aktif olarak uydularımız. Bunların altını da çizebilirsiniz çocuklar. Şurada onu göstermek için geri sayfaya geldim. Bu sayfamızda bunun altını çizerseniz iyi olur. Uydularımız Göktürk 2, Göktürk 1 ve Rasat. Bunları da özellikle not aldırmıştım size. Bunları da kitapta altını çizebilirsiniz. Haberleşme uydularımız TürkSat 3A, 4A ve 4B uyduları, haberleşme ve iletişim. Keşif uydularımız ise Göktürk 1, Göktürk 2 ve keşif ve gözlem uydumuz Rasat diyebiliriz. Sonra gelelim uzay kirliliği kavramına geliyoruz. Çocuklar, uzay kirliliği gezegenlerin etrafında belli yörüngelerde uydular var demiştik. Bu uydular doğal uydular, bir de insan eliyle yapılan yapay uydular vardı. Yani uzayda bulunan, doğal olmayan, insan yapımı her şey bir kirliliktir çocuklar. Ömrünü tamamlamış, görevi bitmiş her şey bir kirlilik olarak uzayda bulunur. Örnek bizim Bilsat uydumuz uzayda görevini tamamladı. Artık işlevi yok. Bir kirliliktir orada, bir çöp olarak bulunmaktadır. Yine diğer uydularda, diğer başka devletlerin uyduları da yine bu şekilde ömrünü tamamlamış uzay araçları, uzay sondası, uzay istasyonları, bunlar da yine aynı şekilde çöp olarak uzay kirliliğini oluşturmaktadır. Bunun şu anda net bir bize olumsuz yönü yok, olumsuz bir tarafı yok. Fakat İlerleyen zamanlarda bunun çok büyük etkisi olacaktır. Günlük yaşamımıza doğrudan etkisi olacaktır. Yakın zamanda bunlar zaten birbiriyle çarpışarak daha fazla çöp meydana getiriyorlar, ayrışıyorlar ve ilerleyen zamanlarda bunlar yeryüzüne düşebilir veya uzay araçlarına zarar verir, astronotlara zarar verir. Bu gibi sorunlar meydana gelecek. Bununla ilgili de büyük devletler, gelişmiş devletler önlem almak zorunda. Özellikle bu kirliliği ortaya koya çıkaran işte bu teknolojinin öncüsü kim? İşte Amerika'dır, işte Rusya'dır, Çin'dir. Bunlar uzaya daha çok araç gönderiyor. Bu kirlilikleri toplamaları gerekiyor. Evet. Teknoloji ve uzay araştırmaları bölümüne gelelim çocuklar. Uzay araştırmaları yapıldığında uzayla ilgili araştırmalar yapılıyor. Uzaya nasıl çıkılır veya uzayda astronot nasıl yaşar, onunla ilgili araştırmalar yapılıyor. Bu araştırmalar sonucunda ne meydana geliyor? Şöyle bir durum meydana geliyor çocuklar. Bu araştırmaları yaparken bakıyorlar uzayda kullanılabilmesi için yaptıkları ürün günlük hayatta da bizim işimize yarıyor ve hayatımızı kolaylaştırıyor. Bu şekilde birçok ürün bulunuyor çocuklar. Dijital termometre mesela yıldızların sıcaklığını ölçmek için biz normal civalı termometreyi kullanamayız. Bunun ne olması lazım? Uzaktan ölçülmesi lazım. Kızılötesi sensörlerden yararlanılarak ne yapılıyor? Dijital termometreler elde ediliyor. İşte bilgisayar oyunlarında kullanılan joystick, hareket bir uzay aracını yönlendirmede kullanılan joystick oyunlarda artık kullanılmaya başlıyor. Yine uydular, televizyonlarda kullanılan uydular, işte cep telefonları, meteorolojide kullanılıyor. Yine bazı yazılımlar gerçekleştiriliyor. Bunlar kanser hücrelerini yok etmede kullanılıyor. Güneş panelleri, güneş enerji panelleri, teflon tavalar, tükenmez kalem, navigasyon cihazı, alüminyum folyo, diş teli gibi şurada bunları da aslında not alabilir, bir şey yapabilirsiniz, altını çizebilirsiniz bunların. Yapay kalp pompası gibi araçlar uzayla ilgili araştırmalar yapılırken yan ürün olarak bizim günlük hayatımızı kolaylaştıran ürün olarak karşımıza çıkıyor. Yani uzay araştırmaları sadece uzayla ilgili bir şeyler bulmak, boş yere yapılan bir araştırma değil. Bu hem uzayla ilgili bilgi ediniyoruz hem de bunun yanı sıra günlük hayatımızı kolaylaştıran birçok ürün, alet, araç ortaya çıkıyor günlük hayatımızda kullandığımız. Evet, bunları söyledik. Bir sonraki sayfamıza geçelim.
Teleskoba gelelim çocuklar. Teleskop gök bilimlerinde kullanılan uzaydaki gök cisimlerini görmemizi, yakından incelememizi sağlayan, o gök cisimlerini büyüterek incelememizi sağlayan alete teleskop deniliyor. Yani bilimsel olarak tanımını şöyle de söyleyebiliriz. Burada altını da çizebilirsiniz. Teleskop gök cisimlerinden gelen ışığı toplayıp odaklayarak onların gözlemlenebileceği görüntüleri elde edilmesini sağlayan bir alettir diyor. Burayı çizebilirsiniz kitabınızda sizde. Bunun ilk yapımını Galileo gerçekleştiriyor. Galileo 1608 yılında bir tane Hollanda'da bir gözlükçünün uzaktaki cisimleri yaklaştıran bir alet bulduğunu duyuyor. Kendisi de çalışarak bir teleskop yapmayı başarıyor. İlk kez uzayı inceleyen, gök cisimlerini inceleyen teleskop Galileo tarafından yapılıyor. Galileo tarafından yapılıyor. Teleskopta neler var? Teleskopta 3 bölümden oluşuyor çocuklar teleskop. Teleskop tüpümüz var, kundak var, 3 ayak var. 3 ayak yere sabitlenmesini sağlıyor. Kundak hareketini döndürülmesini, sağa sola döndürülmesini, aşağı yukarı hareketini sağlayan kısım kundak. Ve teleskop tüpü de yine hareket ettirilerek görüntünün netleştirilmesi sağlanıyor çocuklar. Teleskoplar 5 bölümde inceliyoruz teleskopları. Optik teleskoplar, radyo teleskopları, X ışını teleskopları, kızılötesi ışını teleskopları ve gamma ışını teleskopları olarak 5 bölümde bunu inceleyebiliriz teleskopları. Bunlardan çocuklar optik teleskoplar ve radyo teleskopları yeryüzünde bulunurlar. Yani dünyamızdan gözlemlenebilir bunlar, gözlem yapılabilir bunlarla. X ışını, kızılötesi ve gamma ışını teleskopları ancak nerede bulunuyor bunlar? Yapay uydularda veya uzay istasyonlarında, uzay araçlarında, yani dünyanın yörüngesinde, dünya atmosferinin dışında kullanılan teleskoplardır. 5 tane farklı teleskopumuz var. Bunları isim olarak bilmemiz bizim için yeterli olur. Evet, bir optik teleskopun yapısı nasıl? Bir tane büyük bir merceğimiz var çocuklar. Burada şekilde görüyorsunuz. Büyük bir merceğimiz var. Bu odak noktasında ışıkları topluyor. Sonra göz merceği de bu gelen ışıkları gözümüze ulaşmasını sağlıyor. Burada iki tane farklı merceğimiz var. Birisi ince kenarlı merceğimiz, diğeri kalın kenarlı merceğimiz var. Bu ikisini bir araya getirip biz de iki mercekle bir teleskop yapabiliriz. Bu optik teleskoplarda bir de aynalı teleskop var çocuklar. Aynalı teleskop bulunduktan sonra teleskopta büyük bir gelişim meydana geldi. Bu gelişimle beraber birçok Gök cismi bulundu, incelendi. Bu aynalı teleskop içerisinde çukur ayna kullanılarak yapılan teleskop. Bunu da Newton, Isaac Newton geliştiriyor ve bu teleskopla birçok gök cismi incelenmiş oluyor. Evet. Şimdi gök cismi incelemek için bilim insanları seçtikleri yerler ışık kirliliğinin az olduğu, ışığın az olduğu yerler, gök cisminin incelenmesi için oluşan yerler buralar seçilir. Işık kirliliği gereğinden fazla, gereksiz olarak kullanılan dış aydınlatmaların, aydınlatmanın hepsini ışık kirliliği olarak adlandırabiliriz çocuklar. Işık kirliliği şehirlerimiz için aslında normal hava kirliliği veya çöp kirliliği gibi bir kirlilik, ses kirliliği gibi, gürültü gibi rahatsız eden bir durum. Geceleri tamamen karanlık olmamasını engelliyor, işte çalışmaları engelliyor, uçakları belki engelliyor. Yani birçok sıkıntıya neden olabiliyor. Gereksiz kullanılan ışığın tümü, tamamı ışık kirliliğini oluşturur. Gök cisimlerini incelemek için yerler var. Bu yerlere gözlem evleri diyoruz. TÜBİTAK Ulusal Gözlem Evi var. Bu gözlem evi nerede kurulmuş çocuklar? <clears throat> Antalya'da kurulmuş. Antalya'nın Toros Dağları'nda kurulmuş. Bunun kurulma amacında mesela başka yerlerde de var. Kurulması gereken yerlerde şu özelliklerin olması gerekiyor. Bunların da yine altını çizelim burada. Açık gece sayısının az olması, çok olmaması, daha doğrusu çok olması pardon. Yani bulutlu sayının az olması, bulutlu gecenin az olması. Çünkü havanın açık olması lazım bizim gözlem yapabilmemiz için. Temiz bir atmosfere sahip olması gerekiyor. Hava kirliliğinin az olması gerekiyor. İşte burada yine hava ve ışık kirliliğinin en az seviyede olması, deprem kuşağından uzak olması, TV ve radyo yayınlarından yine uzak olması, ulaşımın kesintisiz olması, işte ihtiyaçların karşılanabilmesi için yerleşim merkezine uzak olmaması gerekiyor. Bir gözlem evinde aranan şartlar bunlar. Kurulacağı yerde aranan şartlar bunlar. Evet, dersimizin çocuklar bu kısmını bitirelim.